Gittim ben hayatından. Gözün aydın. Bu sana son inanışımdı. Senden yana son yaralanışım. Sana sevgiyi yanlış öğretmişler adam. Sevgi, sevildiğini incitmek değildir. Sevdiğine her seferinde sitem etmek. Kırılgan tavırlar sergilerken bir yandan kırmak değildir. Ben senden gittim artık. Varsın gereksiz sözlerin sende kalsın. Ben seni kanayan yanlarıma merhem olasın diye sevdim, eziyet için değil. Sana ömrümü sunuyorum diyorum. Sen tozdan dumandan bahaneler üretiyorsun. Anladım diyorsun, bir anda değişiyorsun. Yoruldum. Kendimi sana anlatmaktan yoruldum. Kendinle baş başa otur da bir düşün. Ben senden daha mı az sevdim zannediyorsun? Her gün seni kaybetmenin eşiğinde, belki de kaybedeceğimi bile bile içimi acıta acıta sevdim ben seni. İnsan sevince biraz özen gösterir. Ufacık bir umuda tutunuyorum. Tutup onun kökünden kopartıyorsun. Gözlerinle şahit olmasan uykusuz gecelerime, belki kendine bir bahane bulursun. Şimdi her şeyi sana bırakıyorum. Ben biraz huzur arıyorum. Sana göre hava hoş olmasaydı, bu kadar pervasızca davranıp konuşurken söylediklerine biraz dikkat ederdin. Çıkıp şimdi kendince sebepler uydur. Seviyordu de, sevseydi gitmezdi de, korktu de, uydur işte bir şeyler, ne bileyim. Söylediklerin ancak kendini teselli eder. Bunu hiç unutma.